Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi şu an e, Litvanya'da e, Kaunas şehrinde Akropolis alışveriş merkezinin önündeyiz. Her yer cıvıl cıvıl, yani görüyorsunuz süslemeler evlerin şeylerinde bir falan, ışık, her yer ışıl ışıl, yani binaların şeyleri tam bir e, onların işte meşhur Noel'lerin öncesi böyle ışıklandırılmış her yer, ağaçlar, satış yerleri. Burada tabii küçük girişine böyle küçük küçük doğal halka ait yerler yapmışlar. Burada kültürü anlamak açısından öyle önemli.
O kaina penkiasdešimt kilogramo kaina penkiasdešimt devyni eurai.
Burada işte görüyorsunuz değişik bir balık e, ürünleri satıyorlar.
O galėsim pasižiūrėt, para, paragaut va paimkite.
Böyle e, görüyorsunuz kurutulmuş balıklar var burada.
Dar yra truputį likučių.
Değişik balıklar e, burada e, gördüğünüz gibi ve bunları ye, şey etmiş.
Daug nepjausom, nes brangu labai, mes į savo
E, burada e, da farklı balıkların kurutulmuş hallerini görüyoruz ve konserve edilmiş halleri.
Va, prašom.
Evet, bunlar bu balık burada da böyle pastırma gibi
Norėtumėt jūs įvertint, ne?
Ne, žinokit, aš pasitikėsiu.
yapılmış hali. Bir
Ta draugė geresnį skonį.
bir tatmak istedim bakayım. Evet.
Gal paimsim tą mažiuką gabaliuką, ne?
Can I taste it? Yes, thank you.
Prašau.
Gel.
Tą mažiuką gabaliuką pasiimsim.
Evet.
Nu, aš jums pasakysiu kiek, o jūs nuspręsite, jeigu e, per brangu, tuomet galit užčiaupti.
Balığı tattım. Hmm, Evet, değişik, güzel bir balık. Ondan sonra burada işte soğuk memleket olduğu için ona dönük eşyalar satanlar var. Gördüğünüz terlikler, şeyler, her şey aşırı yünlü. Ee, görüyorsunuz çünkü gerçekten soğuk. Bugün hafif yağmurlu, hava güzel. Dün geldiğimde ise <laughs> yani inanılmaz on beş Aralık günüydü. İnanılmaz gece bir soğuk vardı. Dışarıda beş dakika duramazsınız. Yani e, donar. Evet, burada da domuz pastırmaları ve ekmekler sanırım satıyor böyle. Evet, deneme yerleri yapmışlar. Bunlar tabii benim ve pastalar var. Şu tabii ne kökenleri ne olduğunu bilmediğim için bunu da şey etmedim. Pas geçiyorum. Evet. Burada da meyve suları. Muhtemelen Yunanistan ağırlıklı görüyorum burayı. Marketlerde falan da hep Yunanistan'dan zeytinler, şeyler. Sanırım bunlar da e, o, o taraflardan gelik. E, san, bu tür meyve suyu satan yerler var. Ve ondan sonra gördüğünüz şeyde de bir de evet süs eşyaları satıyor burası da. Değişik böyle kültürel süs eşyaları var. Ee, bakındığında evet öyle ee, eşyalar evet falan var. Burada e, böyle süs eşyaları şeyler var. Yani ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bayanlar için ilgi çekici olabilir ya da evler için falan. Bunları How much is it?
Twenty.
Uh,
twenty euro. Yeah, I, I see. Evet, bu gördüğünüz angel herhalde. Ee, that's angel?
yes.
Angel. And bell. Yes, I, I understand you. And bell. Evet, melek ve şey anlamında evlerde kullandıkları. Evet, yirmi euroya satıyorlar gördüğünüz gibi. Farklı şeyler de var burada. E, seramikten yapılmış falan. Evet, burada da böyle değişik süsler var. Evin içerisine hani kuş şeyleri. And what about that ones? How much?
Uh, uh, thirty and thirty-five.
thirty-five per one.
thirty-five. For one, yes. It's plated, uh, gold is plated with pure metals.
Per one. Yeah.
Pure metals, you know, pure metals, gold, gold and platinum and other metals, because shiny, you see, uh, it's more shiny, like the, the simple glaze is not so shiny.
Pure metals. Yes, shining. Yeah.
Very, uh, this is like a mirror.
Mirror. Yeah, I, I understand.
So, and this is everything is handmade by us.
Okay, okay. Handmade by you.
Yeah, yes, we, we are two are making.
Yeah, you are artist, huh? Uh, you both of you are family and you are both of you are artists, huh?
We are, we are family and we are working.
And producing this one from ceramic and
Yes, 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 yes. Ce- ceramics is everything is, we are ceramists.
say you are using ceramic natural.
Yes, and and other materials like you see, uh, with metals, uh, like here, yes, but this is not our made.
Okay, I understand. Yeah, yeah, but golden, I think. Hmm?
No, no, this is not gold. This is um copper, you know.
Copper, I see, I see, I see. Okay, very nice materials. Thank you. And bye bye. Ee, evet, gördüğünüz gibi bu tarafa geçiyoruz. Burada da bizim Türkiye'de de çok yaygın olan e, pudralı e, bildiğiniz e, İzmir tatlısı var ya, o tatlıdan lokma tatlısı yuvarlak satıyor burası. Ee, evet, e, burada burası yine kış ürünleri böyle görüyorsunuz. Ee, uygun. Burada evet, Akdeniz'den bizim Yunanistan herhalde yine gelmesi, burada o yaygın zeytin odaklı ürünler satan bir yer burada. Gördüğünüz gibi soslarını yapmış. Burada kendi peynirleri bunlar. Ee, evet, farklı peynirler var burada gördüğünüz gibi. Ee, böyle kalıplar, e, peynir şeyleri, fotoğrafları var. Kendi peynirleri. Ve yine zeytin satıyor burada gördüğünüz gibi. Jingle Belly de var burada. These are uh, produced in Lithuania. All of them.
Yeah, yeah, homemade, yeah.
Homemade cheese.
Yes, not natural, handmade.
Natural cheese, huh? Okay.
Home.
Can I taste one?
Yeah, of course, sure. Very high quality. It's not from the factory.
Hmm.
Bu da değişik bir...
This is traditional, this one, and this one fermented, different kinds.
Hı hı.
Also, we have box. This is different kinds.
Hmm. Okay. Bunlar e, tamamen and made and in at home. Huh?
Uh, in Lithuania, yeah.
Yeah. These are fabric.
Uh, no, not fabric.
No, all of them.
All like uh, small farm at home, small, local, yeah.
Ah, slow, small farm, local farm. Evet. Yerel işletmede yapıyorlarmış e, küçük gördüğünüz gibi. Ve böyle şey deyip kendileri pazarlıyorlar. Evet, bizimkinden biraz da a little different from Turkish taste. I tasted.
Yeah.
Uh, I am from Turkey, uh, but uh, olives uh, coming from Greece, I think, uh, not Turkey.
From Greece. Yeah. Uh, yeah, <laughs> very high quality, so big.
Uh, because uh, yes, big means I, I see in Turkey, you know, uh, you know, Spain, Italy, Greece and Turkey uh, is the best.
Yeah, and natural. No vinegar, just natural. Yeah, I know. I know. I have been in Turkey, Antalya.
Yes. Huh?
I have been in Turkey.
In Antalya.
Yeah.
Okay, thank you. Evet, bunlar Yunanistan. Burada Yunanistan e, hegemonyası var. Burada da şaraplar var değil mi, galiba gibi. E, these are uh, alcoholic?
No, no, no.
No.
It's tea. It's tea gin ferment. Your pro probiotic gin. For health, very good.
Ah, I see. You are drinking?
Yes, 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 yes. Maybe, maybe try.
No alcohol?
No, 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 no.
Ah, are there any taste?
Good evening.
Evet, alkolsüz diyor.
O, kokie, kokie žmonės, labas.
Bir içecekmiş. Evet, alkolsüz olduğunu söylüyor.
И чай, и чай, Himalayan chai.
Evet, böyle bir şey, alkolsüz arkadaşlar.
Nu, prekiauju pasamdyta, Ernesto, nu.
Aa, hmm, fermente. Evet.
Yeah.
Fermente.
Taip.
Yes, uh, non-alcohol.
Maybe want green?
I am tasting, okay, uh, and recording because uh, I am uh, making ad advertisement. Eh? Okay, uh, very different taste.
No, jūs damos.
Thank you very much. Ve burada da e, bildiğiniz e, tatlımız var, meşhur tatlımız gördüğünüz gibi yapıyor. Buradaki şeyimizin sonunda da e, çiroz dediğiniz bizim gençlerin çirozu ve tatlılar var burada da ve Noel babalarıyla. Evet, burası değişik bir e, yerel tatlar şeyi girişinde yapmışlar. Evet, güzel. Hepinize iyi akşamlar. Have a nice day from Kaunas.